Bunları nasıl yaptığını anlat.
Şarmişta'nın süt bardağına uyuşturucu ilaç karıştırdım. Bayıldığı zaman da planladığım numaramı yapmaya başladım ve ayıldığı zaman yanına geri döndüm.
Bugün sayende çok mutluyum teyze. Çünkü senin yerine kardeşime inandığım için.
Ragini, Swara bana planı anlattığı zaman teyzesini gözetlememi istemişti ama bana senden söz etmemişti.
Swara'yla ben bir karar vermiştik. Eğer Swara burada yoksa planı ben tamamlayacaktım.
Ragini lütfen bir kere dinle beni.
Ama Swara, söylediklerine inanmıyorum ki ben. Bunun mümkün olmadığını biliyorum. Buna dahil olamam ben.
Dahil olmak istemiyorsan olma ama lütfen benimle gel. Sana bir şey göstereceğim. Gel benimle.
Bak Swara, ne dersen de sana inanmıyorum ve ben...
Şu maskeye bak. Canki annenin maskesi. Ragini, eğer bu plandan sonra haklı çıkmazsam söz veriyorum. Herkesten şahsen özür dileyeceğim. Ve bu planın kimseye bir kötülüğü dokunmayacak. Teyzeye de. Canki annenin çok iyi biri olduğunu sen de biliyorsun. O kimsenin kötülüğünü istemezdi. Bu olanlar yüzünden annemiz çok acı çekiyor. Onu bunlardan ancak Swara ve Ragini kurtarabilir. Swaragini kurtarabilir.
Ne yapmam gerekiyor?
Hiçbir şey. Bir süre sonra aşağı ineceğim. Eğer beni aşağıda görürsen her şey plana göre gidiyor demektir. Eğer gelmezsen... Canki annenin sarısı burada olacak. Sarıyı giyip maskeyi tak ve Canki anne gibi teyzeyle yüzleş.
Swara'nın buraya dönmesini bekliyordum ama...
Swara! Swara! Swara!
Teyze, kardeşim nerede? Swara nerede?
Teyze, Swara nerede? Swara'ya ne yaptın teyze?
Urvashi, kızımı nereye sakladın sen?
Swara nerede teyze?
Ragini,
Swara.
sakin ol. Amca, teyze, kızarak bir şey elde edemeyiz. Bakın Swara burada bir yerde olmalı. Biz gidip onu ararız. Siz teyzenin yanında kalın. Yoksa buradan kaçabilir. İşte fırsat. Swara'yı bulup herkesin gözünde kahraman olacağım. Evet.
Kavita, Swara'yı buldun mu?
Hayır.
Oh, onun için çok endişeliyim. Gidip depoya bakalım hadi.
Depoya baktım ben. Orada değil.
Swara, Swara. Sanskar'ın odasına bakalım hadi.
A, a, Ragini, sen banyoya bak, ben buraya bakayım ha?
Tamam. Tamam.
Ragini, Sanskar, Swara!
Swara! Swara! Swara!
Swara!
Swara! Swara uyan! Swara!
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 Bak Sanskar!
Bunu yapanın teyze olduğunu kanıtlayabilirim.
Swara!
Aç gözünü Swara.
Swara! Lütfen aç gözlerini Swara. Swara lütfen Swara. Swara, Swara sen iyi misin?
Ne oldu Swara?
Swara.
Bunu kim yaptı?
Ben depodaydım ve biri biri bana arkamdan arkamdan saldırdı.
Swara.
Kan, Swara. Kan, Lakşa. Lakşa hemen lütfen doktor çağır.
Lütfen bunu da üstüne alır mısın? Teyze, e, bu ne? Bununla mı? Bununla mı vurdun? Sen Swara'ya bununla mı vurdun? Bunu elinde görmüştüm.
Ne? Swara'ya vuran sen misin? Sen mi yaraladın?
Sanskar, baksana bunun üstünde kan var. Ve bu teyzenin elindeydi.
Ben kötü bir şey yapmadan önce Lakşya, polis çağırıp tutuklat şunu.
Tamam.
Yapma enişte. Lütfen beni affet. Bunları ablam için yaptım ben.
Yeter teyze. Bir daha annemin adını o pis ağzına sakın alayım deme.
Kızım. Kızım. Bari sen...
Şermişta hiç böyle biri değildi. Sakın. Sakın kızlarımın yanına yaklaşayım bile deme.
Ragini çocukluğundan beri anne özlemi çekiyor.
Swara'nın yanında ben vardım ama Ragini yalnızdı. Ben eve geldiğimden beri ona bu yalnızlığı hissettirmemek için uğraşıyordum. Ama sen onun teyzesisin. Teyze nedir biliyor musun? Anne yarısıdır. Eğer Canki yaşasaydı o da senden nefret ederdi. Kızlarını senin gibi tehlikeli ve sinsi bir kadından uzak tutmak için uğraşırdı.
Duydun mu? Gelinimi duydun mu? Defol! Sırf Canki'nin hatırı yüzünden seni hemen burada polise teslim etmiyoruz, anladın mı? Ama sakın şunu unutma. Bir daha evime veya aileme yaklaşacak olursan seni mahvederim.
Buna pişman olacaksınız. Beni çok küçük düşürdünüz. Bundan sonra... Bundan sonra bu evdeki kimse mutlu olamayacak, tamam mı? Ve sen Ragini, bütün bu yaptıklarımı senin mutluluğun için yapmıştım ben. Ama sen, sen de bana güvenmedin Ragini. Benim yerime Swara'ya güvendiğin için çok pişman olacaksın. Sadece ağlayacaksın. Ve Swara, Swara sen...
Teyze! Swara'ya edeceğin her beddua karşısında beni bul.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.